Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Bugünkü bölümümüzde Champions finalleri ilk on maçını oynayacağız. Umarım kafamızdaki planları bir bir gerçekleştiririz. Öncelikle bir kadroya giriş yapalım. Finallere giriş hakkımızı bir kullanalım. Ee, Champions oyuna. Ekranda gördüğünüz üzere arkadaşlar sol açığa Vinicius Junior'e koyduk. Rafael Leao'nun hype'ının düştüğünü hissettim son zamanlarda. Ondan istediğim verimi alamadım. Hem bir takıma farklı bir hava, farklı bir rüzgar. Vinicius'ı aldık forvete, e, sol açığa ki Vinicius Junior'ın beş skill moves'unun olması bizi oradan önemli şeyler yapmamızı sağlayabilir. Onun haricinde kadroda herhangi bir yenilik yok. Adama Traore'yi yaptık. Yedekten Adama Traore'yi alacağız. Hafta içerisinde e, ikonlarda, ikon yükseltmelerden Essien geldi. Essien'i de yedeğe koyduk. Şu an için kadromuz bu şekilde. Başka herhangi bir değişiklik yok. Bakalım Vinicius Junior'la sadece bir maç oynadım. İlk on birimde. Ee, daha yani aktif olarak sürekli oynama fırsatım olmadı. Ben de merak ediyorum nasıl bir hafta sonu ligi olacak. Arkadaşlar zaman kaybetmeden hafta sonu ligi maçlarımıza başlayalım. Bakalım nasıl bir çarpışma yaşayacağız bugün. İzleyip görelim. İlk maça geçiyoruz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Günün ilk maçı. We hate Rashford. Aynı mentalitedeyiz. Bakalım bir Casillas var kiralık. İleride Mbappe Völleri var. Defansı beşli. Farklı ve güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Show must go on. Gullit. Gullit. Sakin kaldık orada. İlk topta gol olmasını bekledik. Aslında orada kaleciyi de yatırabilir miydim hatırlayamıyorum ama Mbappe'yi kaçırdık. Tekte bitir. Kenny Dalglish. Orada iyi kovaladık orayı, o bölgeyi. Dalglish'in koşu, Mbappe ile Dalglish takibi çok çok iyiydi. Yeme be. Desailly. Gullit. No no. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Mbappe. Şans topu, şans topu, şans topu yanımızda. Sanki biraz abartı oldu ya orası. Orası biraz abartı oldu. Hiç normal değil o geçiş.
Abi o geçiş hiç normal değil ya. Ho. İnanılmaz bir maç ya. İnanılır gibi değil. Ah, penaltılar. Çok kötü oldu. Daha ilk maçtan penaltılara gitmesi berbat oldu ya. Haydi Dalglish. Abi ilk topta da, da üstüne vurmayı beklemek nedir ya? Ah. Oo, penaltılar. Çok kötüydük be. Bu ne oğlum ya? Allah'ım iki sıfırdan yenildim ya. Çok kötü oldu. Ya maç çok kötü ya. Maç nasıl bu hale geldi ya? Maç, maç üzgünüm ama bana yazar. Evet, King of Pizza. Günün ikinci maçı. İtalyan'la mı eşleştik? Ian Rush'la oynuyor ileride. Orta seviye bir kadrosu var rakibimizin. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Kenny Dalglish bir sıfır. Kötü vurduk orada. Finish'i çok kötü yaptık. Ama neyse ki skoru bulduk. Müdahaleler. Abi adamın geçişe bak ya. Şaka gibi ya gerçekten. Gerçekten inanılır gibi değil. Yani top seke seke adamın önüne gitti. Çok fazla kez önünde kaldı. Mbappe iki bir. Mbappe skoru bulduk. Devam ediyoruz. Mbappe skoru üçe getirdik. Sanırım rakip kuyut alacak. Rakip kuyut aldı. Rakibin zaten takım aşırı güçlü değildi. Güzel bir galibiyet aldık. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Allah Allah, on metre Hamburg V F L. Bu bize gelmemesi lazımdı. Ay gene beşli ya. Bu nedir ya? İleride Alabayran. Bakalım o beşli de bir de Maldini var. Uğraş dur. Bu ne lan? O nasıl bir geçiş ya?
Kapat Best'i. Güzel geçti, güzel geçti. Ah! Güzel geçti. Ama yani daha iyi olabilirdik o bölgede. Mbappe. Durum bir bir. Güzel aradık orada. Güzel kovaladık golü. Mbappe. Pff, ya of. Gerçekten bazen yoruyorsunuz be. Frenkie de Jong. Kaleciyi de oynattı orada rakip. Ama şans topu. Önümüzde kalması çok büyük şans. Arkadaşlar rakip devre arasında çıktı. Ee, oyunda çok ağırdık zaten. Ağır taraf bizdik. Ee, oyun gitti geldi, rakip ilk bir sıfırı buldu ama oyundan düşmedik zaten. Oyunun ağırlığı bizde olduğu için. Ee, iki tane attıktan sonra devrede de rakip çıktı. Bir sonraki maça geçiyoruz. Bir sonraki maç rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Yashin, Ferdinand, Of of, Pirlo'su, Putellas'ı, Mbappe'si, Vini'si, Hansen'i. Bayağı güzel ya. Kafa kafaya güzel bir maç olacak. Gullit, Ruud Gullit, neler oldu orada? Ruud Gullit, şans topu, şans topu Ruud Gullit. Çok saçma bir önünü açma oldu orada. Niye öyle oldu? Ya daha golü yemeden gördük yani orada çok saçma bir önünü açma oldu. Bir anda önü boşaldı adamın. Allah Allah. Ya hani nasıl gitti top orada? Sıra dışı ya. Hani öyle bir animasyon da olmadı oyunda. O an daha kontrollü oynamamız lazım. Bir boşluk. Mbappe. Oo, ne yaptın be adam? Çok easy'ydi. Çok easy toptu. Yeme be. Abi adamının zayıf ayağından yedik ya. Abi bu adamın zayıf ayağı üç. Çok kötü ya. Çok kötü. Savunmadan çıkarken şu öylesine önemli hatalar ki bunlar.
Of of, elimizdeki maç gitti resmen ya. Rakip hiçbir şey fazla yapmadı. Aa, a pas atmadı. Yok abi işte ya, bu film ya, ben hep söylüyorum abi, bu, bu oyunda dönen film hiçbir şeyde dönmüyor. Geyoro dört iki haydi. Kenny Dalglish dört üç haydi. Yazık. Ya şu pozisyon gerçekten yazık. Gerçekten yazık ya. Gerçekten yazık. Gerçekten çok yazık. Kaleciyi de oynatamıyorum abi. Kaydırıyorum. Niye kaymıyor ki? Ben anlamadım ya. Ne güzel dönüyorduk ya. Adamdan bu kadar gol yenir mi ya? Abi ilk maçta zaten abuk sabuk bir şekilde gitti. Ya kontrol edişe bakar mısın abi ya? Kontrol edemeyişe daha doğrusu. Yazık yani, gerçekten kötü bir maçtı. Ee, yani nasıl kaybettik? Güzel de bir dönüş yapıyorduk. bir sıfırdan gene bu maçta öne geçmeme rağmen gene tuhaf bir gol momentumuyla maç buralara geldi. Sıradaki maça geçiyoruz. Sıradaki maça geçiyoruz. Albania. Bakalım rakibimizin nasıl bir kadrosu var. Van der Sar, Blanc Kounde geldi. Pirlo, Park Ji-sung, Leo, Talisca, Henry ve Cristiano Ronaldo. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Salah boş kale, top filelerde bir sıfır. Mbappe penaltı. Kaleciyi de orada yatırmak istedik. Ya en kötü Van der Sar'a bir sarı hakkı, bir sarı olması gerekmiyor muydu? Roberto Carlos. No, Carlos. Roberto Carlos olmadı. Salah. Çok iğrenç bir gol. Çok iğrenç bir gol. İki tane iğrenç gol attık. Sıradaki maça geçiyoruz. Devam ediyoruz. Chica Familia. İspanyol mu var karşımızda? Courtois, Van Dijk, Blanc, Modric, De Jong, Mbappe, Griezmann, Ginola, Salah. Çok sağlam bir rakibimiz var. Başımız fena dertte.
Vinicius vur. Oo! İlk yarı bitti ama öyle bir ilk yarı oldu ki iki takım da inanılmaz, yani gitti geldi, pozisyonlar yakaladı. Rakibi de tebrik ediyorum. Çok güzel oynuyor. Yani bakalım burada dikkat çekici bir şey var mı? Yani evet, ben bir tık daha ağır oynuyorum. Daha ağır tarafım ama daha iyi oynayan taraf gibi görünüyorum ama rakip yani tam anlamıyla anı kovalıyor. Umarım canımızı yakmaz. Sürpriz bir gol yemek istemiyoruz. Muhammed Salah. Minik bir flick. Minik bir flick. Orada o tackle'ı minik bir flickle geçtik. Lan nasıl gol oldu? Şaka yapıyorsun. Kaleciyle nerede? Abi adam nasıl dönemedi? Abi böyle gol yenir mi ya? Lan bu da bizim başımıza denk gelirdi. Yeme. Abi inanılır gibi değil ya. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Abi kaleci sen ne halta yararsın ya. Abi yenildik ya. İnanılır. İnanılır gibi değil abi. Çok sinirleniyorum ya. Abi çok sinirleniyorum ya. Hani özellikle bugün çok sıra dışı bir V L oluyor. Ya üç maç kaybettim. Yani üçünü de kaybetmeyebilirdim ya. İlk penaltılara kadar gidecek kadar saçma bir maç oldu. iki sıfırdan gitti o. Diğer maç da abuk sabuk bir şekilde gitti. Kaybettiğim ikinci maçta. Ya bu maçta yani yediğim goller, Cafu'yla tamam topu kaybettim ama Mbappe yani öyle bir son vuruş yaptı ki. Yani Alisson normalde onu çıkartması lazımdı. Nasıl çıkartamıyor ben anlamıyorum ya. Biz neleri vuruyoruz da kaleciler çıkartıyor. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Bir önceki maçı unutmak istiyoruz. Bakalım bir İtalyan'a denk geldik sanırım. İleride Jardinho'su var, Dembele. Gold ağırlıklı bir kart, bir kadrosu var. Yakın direkt. Vur. Vinicius Junior bir sıfır. Yani bu gollere ihtiyacımız var. Bir önceki maçı hala kaybettiğimizin üzüntüsü var. Yalan yok. Kenny Dalglish.
Mbappe. Çok orada hızlı hareket ettik. Bayağı bir orada bir şeyler yaptık. Rakip quit aldı. Yani oyunu çok fazla önde kurduk. Adamı boğduk zaten sürekli. Bu maçı unutuyoruz. Bir önceki maçı. Bu maçı kazanıyoruz. Yeni bir maç. A C Tua. Bir Milan logosu daha. Campbell, Tomori, Kakelin, benim Kakelin, Loftus-Cheek, Adaması, Gabriel Jesus'u var. Bakalım bize nasıl bir maç bekliyor. Kabusumuz mu yoksa bu adam bizim? Büyük hata, büyük hata, büyük hata, büyük hata. Daha dikkatli olmam lazım. Salah. Mbappe. Abi dalga mı geçiyorsun? Offside yok. Mbappe. İnanamıyorum. Kenny. Oo. Abi bu ne? Bu ne abi? Yedik. Yedik ya. Ne kaçırdık, neyi yedik ya? Mbappe. iki bir, iki bir. Çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Mbappe. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Orada bol rolü yapmadı. Yapabileceğim her şeyi yaptım arkadaşlar. İnanın. Yani Mbappe ile bir tane yüzde yüz kaçırdım. Ve yenildik. Gerçekten inanamıyorum yenildiğimize. Yani bugün gerçekten iki veya üç maçı çok rahat kazanabilirdik. Çok rahat kazanabilirdik. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosu. Lucio Blanc, Mareş, Futresi var, Govus'u var. Okocha'sı var, Kudüs'ü var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maalesef bir sıfır. Mbappe, Mbappe. Skor bir bir. Devam ediyoruz. Carlos be. Switchleyemedim Carlos'u. Abi böyle bir gol yok. Yani bunu FIFA oynayan herkes bilir. Böyle bir gol yok. Böyle abuk sabuk bir şut gol olmaz bu oyunda. Olmayınca işte yani bilmiyorum ya. Gerçekten bilemiyorum. Şuraya bak. Aa, topu alamadım.
Çöktük ya, çöktük, çöktük, çöktük. Kafa olarak gittim tamamen. Gram hak edilmeyen bir maç gene ya. Gram hak etmediği bir maç ya. Yani inanılır gibi değil. Gullit üç iki. Devam ediyoruz. Yedik. Abi çok rahat ya. Adamlar çok rahat atıyor abi. Engel olamıyorum ben. Helal olsun abi adama. Adama helal olsun. Diyecek bir şey yok. Güzel oynadı rakip. Güzel oynadı rakip. Çıkıyorum. Güzel oynadı rakip. Şöyle özetleyeceğim. Bugün oynadığım ve e, galibiyeti hak eden ilk adamdı bu. Sonuna kadar hak etti. Sonuna kadar hak etti. Arkadaşlar, kayıtta küçük bir problem oldu. Yani son maçı almadı. E, son maçı kazandık. Çok da eğlenceli, keyifli bir maçtı. Türk bir arkadaşla eşleştik, Galatasaraylı. Ee, onun skoru da yanlış hatırlamıyorsam üç iki bitti. üç iki kazandım o maçı. beşe beş tamamladık bu haftalık V L'yi. Tabii ki de bu bizim e, limitimiz ya da şeyimiz değil. E, öncesinde ben buralarda bir konuşma yapmıştım. O konuşmalar kayıt alıntına alınmadığı için tekrardan yapıyorum. Leao'nun gameplay'ine o kadar çok alışmışız ki e, Vinicius Junior'da yani oyuncuyu tanıma konusunda bir problem yaşıyorum. Oyuncuyu tanımam gerekiyor. Birazcık daha oyunda yapılabilirlikleri, neler yapabildiğine dair. Sonuçta her oyunun, her oyuncunun bir body type'ı, kendine has bir stili var. Onu öğrenmek, onu kavramak zaman alıyor. Ben zaten ilk kez daha bugün oynadım Vinicius Junior'la. Oynayarak oyunumuzu geliştirmeye devam edeceğiz. Keyfine oynadığımızı asla unutmuyoruz. Keyif alarak, pas oyunu oynayarak, farklı şeyler deneyerek, en önemlisi de bu zaten. Bunları yaparak oynamaya devam ediyoruz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Zahmet olmazsa kanala abone olursanız, videoları like atarsanız çok sevinirim. Playoff'un, e, playoff diyorum, V L'nin diğer on maçında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.